İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört. Peki bugün arkadaşlar aşırı alım bölgesinde olan hisselerimiz R S I değerleri yükselmiş ve Bollinger Bandı'nın dışında kapatılmış kaç tane hissemiz var? sekiz tane hissemiz var. Peki arkadaşlar bu dediğimiz indikatörlerin dışında kapanırsa ne olur? Aşırı alım bölgesine girmiş olur. Aşırı alım bölgesine giren hisseler ne olur arkadaşlar? Yükselme potansiyeli düşme potansiyelinden genelde arkadaşlar daha düşüktür. Yani ne demek bu? Yükselebilir hisseler ama yükselme ihtimali düşük. E, düzeltme yapıp düşebilir arkadaşlar ama düzeltme yapıp düşme ihtimali yükselmesine göre daha fazla olan hisseler anlamına geliyor. Tabi bu hiçbir zaman yükselmez veya hiçbir zaman düşer anlamına, her zaman da düşer anlamına gelmiyor. Onu da özellikle söyleyeyim. Sadece ihtimaller dahilinde söylüyoruz bunu. Buradaki söyleme amacımız ne arkadaşlar? Stop loss'larınızı iyi belirleyin. Yani zarar kes noktalarınızı iyi belirlemek ve e, düşüş noktasında mümkün olduğunca arkadaşlar az zayiatla girebilmek. Onu özellikle söyleyeyim. Bakın düşer demiyorum arkadaşlar. Düşmeye başlarsa düşüş noktalarınızı yerlemeniz ve bu potansiyeller bunlar da fazla. Düşme potansiyeli. Peki bakalım hangi hisseler? İş Bankası A T R arkadaşlar. Bunlar zaten normal insanın alacağı <laughs> hisseler değil. Bir lot arkadaşlar bir milyon yetmiş bir bin lira arkadaşlar. Onun için burada hani yani ne kadar takılmış olsa da e, ki yüzde bir mi de arkadaşlar? Bir lot mu? Günlük hacim zaten bir lotluk bir hacim var arkadaşlar. Onun için çok da e, dikkat edilecek bir durum değil ama içi de taramamıza takılmış. İkincisi BİMAŞ hisseleri arkadaşlar. BİMAŞ hissesi de e, hem aşırı alım bölgesine dikkatli olacağımız bir hisse. Kuzeyboru arkadaşlar tavan tavan giden bir hisse, onu da özellikle söyleyeyim. yüzde yüz kırk iki yılbaşından beri yanlış hatırlamıyorsam yüzde yüz kırk iki primlenmiş bir hisse, özellikle dikkat etmek lazım buna. T E T M T Tetamat Gıda Yatırımları A Ş. Diğer hissemiz Dardanel Önentaş Gıda arkadaşlar. Fade Gıda Yatırım Sanayi A Ş. Yayla Enerji Üretim A Ş arkadaşlar. Ve arkasından baktığımız zaman da Binho, Bin Yatırımlar Holding olarak da karşımıza çıkan sekizinci hisse. Dediğimiz gibi burada arkadaşlar biraz dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.